Selam, yeni videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar yine güzel bir video ile karşınızdayım. Hafta sonu olması münasebetiyle arkadaşlar güzel videolar belki iki kere gelebilir. Yani ikinci videoyu da atabilirim. Bu sizin elinizde. Eğer daha fazla video gelmesini istiyorsanız, yani bir günde iki video gelmesini istiyorsanız lütfen hadi şu yorumları coşturalım. Arkadaşlar bir de like tuşuna basalım. Eğer ilk defa kanalda beni görüyorsan o zaman da ne yapıyorsun? Hemen Seyyah Tayfa'ya katılıyorsun, abone oluyorsun, bildirimleri açıyorsun ve aramıza katılıyorsun. O zaman daha fazla beklemeden sizin sevdiğiniz seri. Arkadaşlar bu sefer Siren Head Cartoon Cat'e karşı bir mücadelesi var. Bakalım neler yaşanmış, neler yaşanacak. Sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Hatta sonuna kadar izleyen arkadaşlar sonunda küçük bir yazı çıkacak. Bakalım kimler o yazıyı görecek. Sadece sonunda değil, ortasında da bir yazı çıkacak. Ha, öyle uyanıklık yok. Hemen sona gidip bakmak yok arkadaşlar. İki tane yazı var, iki tane kelime var. İzleyenleri göreceğim. Bakalım sonuna kadar kimler izlemiş ve kimler o iki kelimeyi doğru şekilde yorumlara yazmış. Belli mi olur? Belki de aranızda bir sürpriz çekiliş yaparım. Hadi şimdi isterseniz şu helikopter pilotu olduğum kulaklığımı takıyorum ve sizlerle birlikte videoya geçiyorum. Başlayalım. Evet aga, Cartoon Cat Siren Head'e karşı bakalım neler yaşanacak. Aman yarabbi, Siren Head zaten güçlüydü. Gördüğünüz gibi yapıştırdı ve uzaya gönderdi. Ben Siren Head'i tutuyorum arkadaşlar. Siren Head yine geliyor. Kasıla kasıla Siren Head geliyor. Daha fazla Siren Head videolarının gelmesini istiyorsanız. Bu arada Cartoon Cat geldi. Arkadaşlar elleri kanlı oldu. <laughs> Cartoon Cat bu sefer Siren Head'i yapıştırdı adeta. Ladies and gentlemen, gerçekten güzel bir karşılaşma var. Aha, ikinci kere arkadaşlar. Hani bir söz var ya. Bu arada Cartoon Cat geliyor. Sözümü bile unutturdu. Yenilen pehlivan güneşe doymaz, güreşe, güreşe, güreşe doymaz gibi koşuyor. Aman yarabbi, çok gerçekçi. Arkadaşlar animasyon olmasına rağmen çok gerçekçi yapmışlar. Gördüğünüz gibi yollarda, bahçede güzel bir şekilde hareket ediyor.
I'm really excited. Who gonna win? Cartoon Cat or Cartoon Dog?
Elleri daha büyük. Bu Karton Dog galiba.
Okay, fun.
Evet, bu da Karton Dog arkadaşlar.
I think they're gonna fight right now because
Bunların arasında bir mücadele mi olacak? Sizler hangisini daha çok seviyorsunuz? Ben tabii ki Siren Head'i seviyorum. Sizlerin de kimi sevdiğini bilmek isterim. Yorumlara yazın. Bakalım Cartoon Cat, Karton Dog'a karşı <clears throat> kedi köpek kavgasını şimdi izleyeceğiz. Tom Jerry gibi. Yalnız Cartoon Cat biraz avantajlı, boyu falan uzun. Cartoon Dog uçtu mu?
Scary guy.
Evet, hayır.
There.
Adeta arkadaşlar Cartoon Cat yapıştırdı. Evet, hepimizin yakından tanıdığı ve sevdiği bir YouTuber Jester. Jester arkadaşlar. Ne yapıyor lan Jester? Aga. Geliyor. Koşa koşa geliyor. Ne yapıyor lan bu? Oyun parkı galiba. Park alanında.
Görüntü bozuluyor. Bir küçülüyor, bir büyüyor. Bu nasıl oluyor ben anlamadım. Ako Cartoon Cat bu sefer çok iğrenç. Dişleri falan çok korkunç. Herhalde işlerinden en çok beğendiğim Cartoon Cat bu oldu. Bu arada evet gördüğünüz gibi bir parti var. Siren Head partisi. Bütün Siren Head'ler toplanmış. Abimiz yatıyor galiba. Kedisi oynuyor. Artık Siren Head korkunçluktan çıktı. Baya baya bizden biri oldu arkadaşlar. Bu arada baygınlık geçirdi. Hadi durmayın seyyah tayfa. Çok güzel bir müzikle beraber müzik eşliğinde oynuyoruz. Bu neydi şimdi? Aga Cartoon Cat kıskandı. Cartoon Cat kıskandı. Bu arada oha oha oha. Aga Siren Head bütün şehrin güvenliğini Cartoon Cat'le beraber gördüğünüz gibi sağlıyor. Bu arada gördüğünüz gibi büyük bir kapışma var. Siren Head Cartoon Cat'e karşı. Kaçın kaçın kaçın. Çok güzel. Flash TV oyunculuğuyla beraber gördüğünüz gibi çok güzel kaçıyorlar arkadaşlarımız. Efsane. Arkadaşlar daha farklı videoların gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Dış mekan videoları için gördüğünüz gibi like atmanız lazım.
Okay, guys, every always nice, but
Evet, tuvalet kafa. Gördüğünüz gibi klozet kafa var. Siren Head'e karşı bakalım kim alacak maçı.
oh my no, that's toilet
Kim alır aga? Toilet. Toilet gitti toilet.
God,
Tuvalet kafayı adeta yapıştırdı.
well, stronger than
Very well, very well.
and now Alarm Head will come.
Bu kim? Evet, alarm kafa. Arkadaşlar şu sirenler oluyor ya.
And Siren Head.
Siren kafa.
Well,
Şimdi karşısındaki rakip kim?
what?
O neydi lan? Çok hızlı gitti ya, göremedim.
He is killed? The hell? 2-2.
Kimmiş lan o?
Who's the next one?
Çıkacak meydana elbet.
Toilet Head?
Cartoon Cat geldi bu sefer. İntikamını, Siren Head'in intikamını almak için Cartoon Cat geldi. Oo, hepimizin ilk göz ağrısı Slenderman.
Siren is fast.
Slenderman tabii ki affeder mi? İntikamını kötü alır Slenderman.
Slenderman is stronger. And the last side. Okay, I forget his name because I
Dikkatlice izleyelim arkadaşlar. Evet, yine Siren Head geldi. Siren Head ortalığa bakıyor. Kim var kim yok. Oo, Light It. Light It geldi arkadaşlar. Light It zıplaya zıplaya oynuyor. Bir şeyler yapıyor. Bakalım.
now Siren Head first.
Yine Siren Head geldi.
Siren Head.
Bunlar tur atıyorlar galiba. Başka bir Siren Head daha gelmişti ama.
Yeah,
Arkadaşlar bu Siren Head ailesi bayağı geniş herhalde. Çeşidi çok.
every time. Okay, Dark Siren Head.
Kara Siren Head Slenderman'e karşı.
Slenderman.
Oh.
Tamam, biraz önceki arkadaşlar Dark Siren Head'miş, yani Kara Siren Head. Biraz önceki hani anlamadığımız Siren Head oymuş ama Slenderman hepsini tokatlıyor bakalım. Ama Siren Head resmen onu böyle pamuk gibi
Okay, clear.
üflüyor arkadaşlar.
So,
Ufluyor. <laughs> Komik oldu. Üflüyor arkadaşlar.
what I expect, because, yeah, that's scary, right?
Bu galiba lazlık mı var bunda bilmiyorum. Horon havasında sürekli eller şöyle. Aga Siren Head gördüğünüz gibi bahçelerin arasında Cartoon Cat'e karşı. Yalnız iki tip Cartoon Cat var. Bir tanesi böyle, oo, yine kanlandı elleri. Oh my god, aman yarabbi, uçtu. Evet, Cartoon Cat'imiz. O binaya yumruk atıyor.
So, like this video if you subscribe to the channel, and see Siren Head?
Siz de yumruk atın arkadaşlar. Biliyorsunuz her yumruk birer tokat, her like ve her yorum birer yumruktu.
Freaking the hotel over there.
Aynı zamanda tokattı.
What is he doing?
Yapıştırın. Yapıştırın arkadaş. Binayı patlatmaya, binaları yıkmaya ne hakkın var Siren Head?
He's not alone.
Yapıştırıyoruz Siren Head'e, Cartoon Cat'e. Hadi bakalım yapıştırın. Oh my god, aman yarabbi, binayı parçaladı diyor abimiz. Devam edelim bakalım daha neler yaşayacağız. Arkadaşlar eğlenceli videolar bunlar gerçekten. Sizlerle birlikte seyretmeyi seviyorum. Umarım siz de seviyorsunuzdur.
I don't know why he's doing that, but
Sonuna kadar bakalım kimler iki kelimeyi doğru bildi. Belki de belli mi olur aranızda çok güzel bir hediyeye kavuşacak arkadaşımız olabilir.
it's pretty terrifying.
Bu arada acayip yapıştırıyor aga. Şöyle acayip yapıştırıyor. Şöyle acayip yapıştırıyor. Bir sağ bir sol aparkat. Arkadan Cartoon Cat geldi. Cartoon Cat tabii ki. Bu arada bina parçalandı, yıkıldı, ortalık dağıldı. Evet. Sağ tarafta gördüğünüz gibi Cartoon Cat var. Abimiz görmüyor.
Wow, what do you see there?
Evet, Siren Head güzel güneşli bir pazar günü.
So, if you like this video and
Salına salına yürüyor. Yalnız Luna Park'ı patlattı adeta.
hell,
Yapılır mı bu bize Siren Head? Yapılır mı? He?
like the video in 3 seconds, can we hit 2,000 likes?
Reva mı bu bize? Sen söyle. Reva mı?
Should be really amazing.
Dağıttın ortalığı.
Why do you fight?
Neden savaş çıkarıyorsun? İnsanlar bağırıyor. Herkes bağırıyor. Patlattı orayı.
Subscribe to the channel with the notification bell on, but Siren Head is coming to your house.
Oradan bir şey aldı, fırlattı. Araba galiba fırlattı.
You don't want that.
Bayağı ortalığı karıştırdı. Arkadaşlar görüyorsun neler yaşanıyor, neler yaşanıyor. Biri uçtu lan. Aga birini aldı fırlattı. Cartoon Cat evet Siren Head'e karşı son rövanşı alacaklar galiba. Bakalım. Artık Siren'i tam patlat diyecektim. Olmadı aga. Olmadı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi videomuz bu şekildeydi. Ben Siren Head Cartoon Cat karşılaşmasında genel olarak oyumu Siren Head'e vermiştim ama kaybetti ne yazık ki. Cartoon Cat ne yazık ki her türlü tokatladı arkadaşlar. Bilmiyorum, Cartoon Cat'ten çok haz alamadım. Sevmiyorum onu. Tipi de gıcık ama olsun yine de demek ki Siren Head'den daha güçlü. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın bakalım. Arkadaşlar bakalım o iki kelimeyi doğru şekilde kim yorumlara yazacak? Videoları patlatalım. Eğer Seyyah Tayfa'ya katılmak istiyorsan abone ol, Bildirimleri aç. Hadi bir dahaki videoda görüşmek üzere. Daha çok video gelmesini istiyorsan videoları paylaş. Videoları paylaş. Hadi seyyah, görüşürüz. Bay bay.